Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Az önce geçen gün bana yapılan sürpriz doğum günü videosunun Ersen ve Aslı'nın Köyceğiz Hikayesi kanalında yayınladıkları versiyonunu izledim. Tekrar çok duygulandım ve tekrar kamerayı açıp bu organizasyonda emeği geçen herkese, başta Bahar anne, Ersen, Aslı, Salim abi, Muradiye yengemiz ve çocuklara hepsine tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle yollarım kesişmiş. Hepinizi çok seviyorum. Evet dostlar, <laughs> ben ne yapıyorum? Gece olan işleri ayarlamak için otelde kalıyorum. Şimdi sabah oldu, saat 7.30 civarı. Ondan sonra birazdan ekip arkadaşlarım gelmeye başlayacaklar. Gerçi bir kısmının aracı olmadığı için ben almaya gideceğim muhtemelen. Birisi gelsin. <laughs> Sonra ben çıkacağım. Onları toplayıp gelelim. Bir de harici vesileler var. Yine haleti ruhiyemi derinden etkileyen. Atiye diye bir dizi başlamıştı. Bir dönem size illa denk gelmişsinizdir. Ben adını duydum. İçeriğinin hakkında da az çok bilgim vardı. Ama hani bir türlü izleme fırsatım olmamıştı. Şimdi bir iki gecedir işlerimi bitirdikten sonra birkaç bölüm böyle bakma fırsatım oldu. Baktıkça <laughs> böyle tüylerim diken diken eden olaylar yine hasıl olmaya başladı. Bi Yaşamı yakından takip edenler benim arkeolojiye, mitolojiye, tarihe, kültürlere olan ilgimi, alakamı gayet iyi biliyorlar. Ve bunların arasında en özel olanı Göbekli Tepe ve onun seferileri aslında. Hamzan Tepe, Sefertepe, Karahan Tepe, Nevali Çori, bir tık farklı tarafta, farklı coğrafyada Gobustan, Kurt Tepesi vesaire gibi arkeolojik alanlar bu dizide en çok zaten Göbekli Tepe ve Kapadokya arasında gidiyor. Benim şahsi bir YouTube kanalım var İsmail Kiremit adında. Birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Onu da bu vesileyle söylemiş olayım. Orada işte motorla ve Umay'la bir yolculuğa çıkmadan önce başka bir yolculuk yapmıştım. Göbekli Tepe'ye kadar uzanan. Göbekli Tepe'de de kamp yaptım. Çok değişik haleti ruhiyelere büründüğüm, vesilelere dayanan yine bir yolculuktu.
Yine bu vesileler sonucu onu da söylemek istedim. Normalde hani paylaşmıyordum biliyorsunuz. Birçoğunuz benim şahsi bir YouTube kanalım olduğunu da ilk defa öğrendiniz. Açıklamalar bölümüne linkini bırakacağım. Oradan merak edenler o gezilerimi, o gezilerde yaşadıklarımı görebilirler, izleyebilirler. Evet. O zaman ben ufak ufak çıkayım. Ekip arkadaşlarımı alıp geri geleyim. Bu arada dostlar, bu akşam da canlı müzik etkinliğimiz var. Bir gideyim birkaç saat dinleneyim, geri geleyim. Ondan sonra tesisatı teras alanımıza kuracağız. Gerçi hepsini kullanmayacağım bu büyük kuleleri falan. Yani şunlar <laughs> o büyük kulelerden daha çok iş yapıyor. Gerçi mikserimizin falan da bakıma ihtiyacı var. Yakınlarda olan böyle elektronikçi dostlarımız varsa şu alet edevatı <laughs> elden geçirsek fena olmaz. Aklınıza bulunsun. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Dediğim gibi arkadaşlarımızı alalım. Sonra kahvaltı için hazırlıklarımız başlasın. Şöyle. Arabayı da çalıştırdım ısınsın diye. <laughs> Bu arada patili bir dostumuz buraya patilerini dayamış. <laughs> Hadi gidelim. Ve evet, ekibi topladıktan sonra <laughs> araç değişikliğiyle yola devam ediyorum dostlar. Şimdi gideyim. Birkaç saat sonra geri geleceğim. Akşam canlı müzik var yine. Onun hazırlıklarını yapacağız. O yüzden gidiyorum işte. <laughs> Gideyim dinleneyim birkaç saat sonra geri buradayız. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun aşkım? Günaydın kızım. Günaydın güzelim. Hı. Tipini yediğim. Hı. Rahat uyudun mu gece? <laughs> Daha ayılamamışsın kızım. Hadi koş. Koşacağım mı? Hadi koş. Hadi. Aa, bizim tavukların sesleri geliyor dostlar. Neredesiniz lan kuntisler? Ha, bizim tavukların dediğinde Coşkun. Coşkun, kızları nereye götürdün Coşkun? Ay, tavuklarımızı da göremiyorum. Dışarıya yem su <laughs> bırakıyorum. Yiyorlar, içiyorlar. Yumurta bırakıp gidiyorlar ama nereye gittikleri belli değil. Bayrağımız rüzgardan ters dönmüş. Hemen düzeltelim. Heh.
Dostlar, bakın burada kimler var. <laughs> Şimdi tanımayanlar için sol baştan <laughs> başlıyorum. Manevi annem, Bahar annem gelmiş. Sürpriz yaptı bana.
Bana da sürpriz oldu anneciğim.
Organize suç örgütü olarak size de geleceğim, anlatacağım. <laughs> Sen de bizim bir emanetimiz var dediler. Levent abi, Levent Şahin Moy. Kendisiyle de bizzat tanışma fırsatımız oldu. Öyle kötü kötü bakıyorsun abi. Neden?
Yok estağfurullah.
<laughs> Dağlı. <laughs> Yol yorgunusunuz tabii. Çok güzel bir sürpriz yaptılar bana. Aracımı getirdiler. Arzu ablam var burada. Hoş geldin ablacığım.
Merhabalar.
Yorumlarda sürekli tanıştığımız, bizzat da tanışmaya artık vesile olan, ne diyeyim, toparlayamıyorum da beynim durdu.
Teşekkür ederim. Evet.
<laughs> Ata ve Alper de buradalar. Hoş geldiniz siz de. Vallahi hala olayın şokundayım.
<laughs> Vallahi ben de öyleydim anneciğim ya.
<laughs> Bir de
Bir telefon edildi. Daha doğrusu Arzu ablam bir mesaj çekti. Müsait olunca beni aradı. İş yoğunluğundan tabii bayağı bir geç saat sonra aradım. İki kelime kullandı. Ben öğlene kadar ağladım ondan sonra. Seni evladı, biz gidiyoruz. Seni de evladına götürelim dediler. İşte şu anda buradayız.
çok da iyi yaptılar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Levent abi de diyor şey, emanet biraz ağır diyor, taşımaya yardım etmen lazım diyor. <laughs>
Ne düşündün sen?
Vallahi ne bileyim ya, Bahar anne yeni bir şey gönderdi diye düşündüm. Koli gibi bir şeydir dedim.
Ben de
Aynen, ondan sonra.
Kolye koyamadık, kusura bakma.
öyle
<laughs> Kızım kimler geldi?
<laughs> Kırmızı kızım. Anne.
Umaş şu an teker teker herkese bakıyor. Ha kızım, kimler geldi?
Herkesi seviyor.
Bak.
Evet.
Heh, tamam yetti, bu kadar yatıyorum diye. <laughs>
Güzel kızım benim. Ben seni çok
<laughs> Nasılmış telefonun arkasından bakmak?
Nasıl? <laughs> Güzelmiş. Ben de olabilirim belki. <laughs>
Zaten Arzu abla köye göç edip kanal açmadan olmaz yani. Yoksa göç edemezsiniz.
Ben yemekler yaparım.
Heh, olur.
Güzel yemekler yaparım.
Evet.
Şey yapacağım bize bol bol.
Tabii ki.
<laughs> Biz de yorumlayacağız.
<laughs> Tabii ki. İnşallah.
Arzu'ya bir yemek kanalı, bize de hobi kanalı.
Tamam.
Yemek kanalını siz başaramadınız ama ben başaracağım.
Başarırsın ablacığım. <laughs> İstedikten sonra neden olmasın?
Değil mi? Yani.
Yemeğin binbir hali diye kanal açacağız Arzu'ya.
Hatta Hint yemeklerini çok güzel yaparım.
<laughs> Vay. Hintlilerin en meşhur yemeği hangisi?
Levent de çok sever Hint yemeklerini. <laughs>
En meşhur yemeği hangisi peki?
Katıp karıştırmak.
<laughs> Katıp karıştırma. <laughs> Ne bulursan eline ne geçerse eldeki
Ne bulur? Ne bulur?
Ne bulursan.
imkanlarla en sevdiğimiz.
Yani.
Ya.
Yine diyor hangi Hint yemeğini yaptın bana? Soruyor yani. Ben de diyorum ya yiyip tadına bakacaksın.
<laughs> Adını sen koy.
<laughs> Adını sen koy.
Koy da güzel bir ismi olsun.
Evet.
Evde ne varsa buluyor, birbirine karıştırıyor. Şahane yemek yaptım. Bir oturuyorum. Bu ne ya? Bulamaç gibi.
Ay çok ayıp.
<laughs> Eyvah, şimdiden yorumlar geliyor. <laughs>
O kadar kötü diyor yani.
Ya şimdi biz klasik alışmışız. Belli standart yemeklerimiz var. O yemeklerin dışında bir şey gördüğümüz zaman yani garip oluyor.
Fix menü. <laughs>
Ha,
İşte kanal sayesinde en azından çeşit yapmak zorunda kalır. Daha farklı yemeklerde yeme fırsatınız olur.
tabii ki. Yani
Bu senin için daha <laughs> iyi bir durum olur abi.
eldeki malzemelerle neler yapabilirsin?
İnşallah.
Evet.
Önemli olan o.
Yani en güzel, en sevdiğimiz değil mi? Eldeki
Tabii ki,
Yani o
imkanlarla, eldeki
tabii ki.
tabii ki canım evde bir şekilde kalmış, unutulmuş, yenmeyi unutulmuş yani malzemeleri bir an önce değerlendirmek için ne bulduysa karıştırıyor ama
malzemelerle. <laughs> Adına da Hint yemeği diyor.
yok ona ben diyorum.
<laughs> Sen...
Hintliler ne bulduysa yiyor ya karıştırıp. <laughs> Onun adını da ben öyle koydum.
İyi, burada katıp karıştıracak envanter de çok fazla.
Yani
Bahar aylarında otlar her tarafta.
Anneciğim.
Yol kenarlarından bile mesela bin bir çeşit ot toplayıp
Ha. Onları da öğreneceğiz işte buraya geldiğimiz zaman inşallah öğreneceğiz.
Ha.
hafif oluyor hem güzel salataları falan böyle.
Ben seni çok özledim ama.
Lezzetli de oluyor.
Ya zaten yazın ağır yemek yenmez yani.
Hele bu sıcaklarda yemek bile yenmiyor abi.
En güzeli salata.
Karpuz bile gitmiyor bazen. <laughs>
Değil mi? Doğru.
tadından.
Vallahi.
Aslında gündüzleri çok fazla bir şey yemeyip sabah hafif bir kahvaltı, akşam
Özledim annem. Ben seni çok özledim.
Akşam aynen.
öyle inceden
Ben seni çok özledim.
Gün içerisinde bol bol su.
güzel bir Tekirdağ eşliğinde.
Evet. Yaşasın. <laughs>
<laughs>
Sende de boğmasını duyduk yani.
Evet. Güzel yaparım. <laughs> Bir gün otururuz. <laughs>
Yani buraların tarzı budur bize göre.
İnşallah.
Yani bir yandan ateşimiz de yanacak, mangal da yanacak.
Gördüğümüz kadarıyla.
Oo,
Tabii canım.
Oo,
cızır cızır.
Hadi kalk su iç.
Buranın en güzel şeyi o.
<laughs>
Keyfi o. Onun dışında bir şey olmaz.
Aynen öyle. Arkamda ne oluyor? <laughs> Ah Umay. Buldum Bahar anneni.
Umay babaanneyi buldu. Keyif yapıyor.
Aa, her gün kilitliyordu buradayken Bahar anne de. Sabah kaçtan?
5.30-6'dan İsmail uyanana kadar.
6'dan öğlen 12, 11, 12'ye kadar. Bak, iyi yaşa.
Oy çok yaşa korktum.
<laughs>
Üzücü anne.
Böyle sevdiriyor, sevdiriyor. Sevmeyince de hırlıyor. Yani öyle de şeyi var. <laughs>
İhtiyacı var demek ki hayvancağın.
tarağı var mı?
Var var.
Tamam.
Ben şimdi onu yıkarım, paklarım kızımı, değil mi?
Hı.
Değil mi?
Onları Bahar halleder.
<laughs>
Değil mi anneciğim?
Sen gelene tüysüz bir umay olur.
Yok yine şimdi bir ay sonra yine dökülmeye başlayacak.
Dökülüyor mu? Hmm,
Ya o döngü hiç bitmiyor ki.
Ha, bitmiyor.
Oy!
<laughs> İyi yaşa, iyi yaşa kızım.
Ha.
Tüylerin döküldü, ondan mı hapşırıyorsun sen?
Burnuna geliyor, gıdıklıyor herhalde.
olabilir.
Oy ben senin canını yerim.
Ya o zaman videoyu da kapatalım bari.
Tabii ki de.
<laughs> Çektik çektik bu kadar.
Evet. <laughs>
Vallahi ayağınıza sağlık. Çok güzel bir sürpriz oldu benim için.
Gel gel. Gel git suyunu iç.
Bizim için de çok güzel bir sürpriz oldu.
Bir de Coşkun'u görelim.
Coşkun Coşkun
Buralardaysa.
Yok.
sesi gelmiyor hiç.
Ha.
Kızları da aldı kaçtı zaten bizim kızları. Coşkun firarda.
Harem kurmuş Coşkun o zaman.
<laughs> Vallahi aklını çeldi hepsinin işte yokluğumda muhtemelen. Ama bizim kızlar yine arada uğrayıp yumurta bırakıyorlar. Allah razı olsunlar.
İyi güzel. Seni aç
İyi iyi.
<laughs> Aynen.
bırakmıyorlar yani.
Ben de onlara yem su bırakıyorum dışarıya.
Oh ne güzel.
Karşılıklı anlaşıyoruz.
Tam gezen özgür tavuk oldular. <laughs>
Aa, ne güzel
Nerede istiyorlarsa orada yiyorlar.
Yumurtası 3 lira. Pazarlamaya devam. <laughs>
<laughs> Kızım. Vallahi keyfin yerinde, bakışa bak.
Oy.
<laughs>
Gözler bile yamuldu.
Vallahi. Oo tamam ya. <laughs> Yakaladım diyor benimkini diyor. Şimdi <laughs> sevdirmeden saatlerce bırakmam diyor. <laughs>
Ya hayvan yalnız kalıyor ya işte.
Yok kalmasa da öyle abi. Yani sevgi, onun ilgi sevgi. Herkes sevsin beni. Hep sevsinler. Hep sevsinler. Hep sevsinler yani.
Canlı olan her şey ilgiye muhtaç.
Ha, aynen öyle. Yani o yeter bıktım modu yok Umay'da.
Bizimkisi sinek kovalıyor.
Kızı iyi mi? Hı hı. Ha.
Oo.
Dilli dışarı çıktı yandan. <laughs>
20'lik dişini de atıyor.
Gözleri de kaydı.
Evet.
Ha.
Gözler süper.
Kuzum. Güzel kızım benim.
Gözlerim maşallah.
İyi yaşa.
<laughs>
Allah. Bizden alerji oldu.
Sahibine çekmeyen şey olurmuş ya. Ben, seremoni ben de işte nasıl az önce hapşuruyordum.
Ya.
<laughs> Onda afyonu patlayınca.
Mal sahibine çekermiş. Yoksa haram olurmuş.
<laughs> Evet. Aa, dostlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Umay.
<laughs>
Hoşça kalın. Biz bir hafta buradayız.
Evet, daha bol bol görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Size de şimdiden hayırlı kamplar, hayırlı tatiller. İstediğiniz evi, gönlünüze göre olan evi inşallah en kısa zamanda bulursunuz.
Teşekkür ederiz. Beğenmezsek gelip buraya kamp kuracağız.
Vallahi şey toprak diyor mu yeni sürüldü yumuşacık. <laughs> Şişme yatağı falan hiçbir şeye gerek yok. Kurun çadırı atın içine.
Başka videolarda da görüşebiliriz belki. Hoşça kal.
Evet, videoyu beğensinler mi bu arada? <laughs> Beğeni hak ettik mi?
Beğensinler, bir like atsınlar.
YouTuber'lık yapayım mı? <laughs> Zahmet olmazsa. <laughs> Hemen aşağıda böyle.
Hatta daha çok abone olsunlar.
Ya ilgi alanları abone olsunlar.
Yani.
Zoraki abone etmiyorum lan. Zaten var olanları da <laughs> arada gönderiyorum biliyorsunuz.
<laughs> Evet evet.
<laughs> İşine gelmiyorsa izlemeyi. <laughs> Neyse dostlar.
Yani.
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi atla bakalım kızım. Atla. Atla. <laughs> Gidelim mi? Motorla mı gezeceksin? He? Hadi bineceğim mi? Hadi. Heh. Heh. Heh, tamam yerini de aldın. <laughs> Kızım motor biraz küçük ama geçen gün bindik. Neyse kısa mesafe yaparız yine seninle. Hadi gel şimdi evimize gidelim. Hadi. Hadi gel. Hadi içeri giriyoruz. <laughs> Gelmeyeceğim mi? İyi sen kullan, vereyim anahtarları. Hadi gel. Gel. Gel.